Yani bazıları var da yani çok çile çektim. Çile peygamberimizi güzelleştiriyordu. Hazreti Yusuf'u dünyanın en güzel insan haline getirdi çile. Evet. Hep çile acıyla geçti hayatı. Akıl olmaz güzeldi. Musa ömrü boyunca acı çile çekti. Nefis yakışıklıydı. Yani kavminin en yakışıklısıydı. İki metreye yakın boyu. Yani İki metrenin üstünde anladığım kadarıyla bir şey olarak veriyorlar da zira olarak veriyor. Bayağı uzun öyle? Enine de çok geniş. Yani pehlivan yapıldı. Zaten Allah vermesin. Kodu mu komaya sokuyor. Öyle bir şey var. Vurdum. Onun için bir daha böyle bir şey girmiyor zaten. Hazreti Musa. Yani kolunun kuvvetini bilmiyor. Yani gücünü bilmiyor tam. Yani vurduğunda yapacak etki vermiyor. Adama vurunca adam beyin kanamasından ölüyor. Bir daha yapmıyor Hazreti Musa o tip şeylere girmiyor. Ama mesela o kadınlar peygamber kızları kuyunun başına geliyorlar. Çobanlar egoist böyle ahlakları bozuk. Kendi koyunlarını sulamışlar çobanlar. Sonra ağır büyük bir taşı mesela 7-8 çoban birden getirip şeyin üstüne koyup kapatıyorlar o kuyunun üstüne. Yani belki 150-160 kilo yiyor. 170 kilo yani büyük taş. Adetim olsa geliyor, koyunları topluyor, taşı da alıyor sakince alıp kenara koyuyor. Çobanlar geri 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 olayı görünce tabii yani çünkü akıl almaz bir kuvvet yani çok tehlikeli olduğunu anlıyorlar kızları hayran oluyor ikisi de. Çok kuvvetli diyor babalarını överken. Güçlü kuvvetli diyor ve çok güvenilir diyorlar. Yani iki vasfı dikkatlerini çekiyor. Koyunları suluyor. Hiçbir şey de istemiyor karşılığında. Ben yani Allah rızası için yaptım diyor. Buyurun diyor. Rahatça yani her zaman zamanda hani emrinizdeyim uslubunda. Bakıyorlar ki yani yakınında olsa daha iyi olacak hanımlar. Babalarına gidiyor. Baba diyorlar, böyle bir delikanlı var yakışıklı, efendim, güçlü, kuvvetli, güvenilir. Peygamber de hemen anlıyor, ee, bu, bu iki kızından birini sana vereyim diyor. Ee, şeriatlarda bak hiç değişiklik olmuyor. İki kız kardeşi aynı anda nikahlamak yok. Yani bak o şeriatı görüyor musun? Şeriat'tan bir bölüm o. Yani hiçbir şeyde değişiklik olmuyor. Şeriatta değişiklik olmuyor. Hz. E, Musa devrinde münafıklar o bıldırcın ve helvadan dolayı e, takatten düştüklerini işte çöktüklerini falan ediyorlar. Mısır'a dönersek diyorlar işte soğan bize kuvvet verir, sarımsak bize kuvvet verir. Yani yiyeceklerle kuvvet bulacaklarını zannediyorlar. O zaman kuvvet sembolü sarımsak. Yani soğan sarımsak yemeyenin güçsüz düşeceğine inanıyorlar soğan yerine sarımsak yerine çok güçlü olacağını inanıyorlar. Bütün Mısır'da bir e, inanç bu. Halen de var. Evet. Değil mi? insanlar? sarımsak soğanın evet. büyük faydaları Çok toksik evet. maddelerde evet. kuvvetle vermez vücudu. Öyle bir şey de yok. Yani acı ve keskin olmasını kuvvet verici yani ona kuvvetle bağlantı kuruyorlar herhalde. Psikolojik bir etkisi var. Halbuki sadece e, alerji yapar. Yani sindirim sisteminde tahriş yapar. Hiçbir faydası da olmaz. Onunla gençleşip güzelleşip sahte olacaklarını düşünüyorlardı. Ya yani imanla değil, Allah'ın gücüyle değil. Sarımsağın gücüyle, soğanın gücüne olacağını. Onun için Hazreti Musa'yı bırakıp sırf sarımsak soğan bulabilmek için eski Mısır'a yeniden dönüp o köle hayatını yeniden yaşamaya başladılar. Ve feci şekilde çöktüler tabii orada. Hazreti Musa da 120 yaşına kadar yaşadı. Aslan gibiydi. Bayağı sağlıklıydı. Eski Mısır'da soğan festivalleri var. Sarımsak festivalleri var. Rahipler soğan demeti taşıyor üstlerinde. Sırtlarında. Orada zaten resimleri vardır. O dev rahit, resimler var mı eski Mısır'a? Festivale gidecek olanlar bir gece evvelinden yastığın altına soğan, sarımsak koyuyor. Leş gibi kokuyor. <laughs> sonra sabahleyin onları koklayıp ondan sonra gidiyorlar festivale. ortaları ne şekilde olduğunu bir düşünün. Ter kokusu, soğan kokusu, sarımsak kokusu. Bakayım. Yaklaştır. Evet. Yine diğer resmine devam et. Tekrar göstereyim. Birazdan göstereyim. Evet. Yaklaşır ve göster. Evet. Sarımsak soğan kültürü. mısırlar e, sonsuzluğu ve tarımdaki bereketi simgeleyen soğanlardan yapılmış kolyeler takıp boğazlarına ona yazıyorlar. Yani <laughs> felaketi bir düşünün. Sarımsak kolyeleri, soğan kolyeleri. <laughs> Dehşet verici bir durum ya. Bir de güneşin alnına hepsi terliyorlar. Bir de buna özeniyor ya hayret yani Hz. Musa'nın dükkanında tertemiz yaşamak varken gelip şu azap dolu hayata razı olmaları inanılır gibi değil. Soğanın dayanıklılık ve gücü artırdığına inanıyorlar. Hiçbir etkisi olmaz. Ne protein gücü var ne bir şey. Hiçbir şey yok soğanın. Hı. Kendi kafalarına göre öyle bir batil inanç geliştirmişler. Ama bak 5000 yıllık kültür şu anda da var. Gribe çok iyi gelir. Zuan ya ha zuan yerken. Adam hasta olmayan midesi var, onu da hasta diyorlar. <laughs> Tarihçi Herodot, Keops piramidinin yapılış sırasında çalışan işlerin yediği soğan ve sarımsaklar için ödenen para, 1600 gümüş talentmiş. <laughs> bak, bak boş işlere uğraşıyor. <laughs> bu bilgileri Pavirse kaydedilmiş. Günümüz değerlerine göre 20 yıl boyunca 360 bin işçi adına harcanan bu para yaklaşık 10 milyon dolar ediyormuş sırf soğan sarımsağı verilen para akla bak ya bir de hepsi midesinden hasta olur başka bir şey olmaz yani